Bir düzlemsel elektrot sisteminde elektrot açıklığı A eşittir iki milimetre, elektrot yüzey alanı S eşittir dört santimetre kare, epsilon R'miz hava yani bir ve uygulanan gerilim beş kilovolt olduğuna göre sistemin kapasitesini, elektriksel yükünü, elektrik alan şiddetini, elektriksel akı yoğunluğunu, yüzeysel yük yoğunluğunu ve yalıtkan delinme dayanımı otuz kilovolt olduğuna göre sisteme uygulanabilecek maksimum gerilimi hesaplayınız demiş. Burada sistemin kapasitesini bulacak olursak, sistemin kapasitesi C'dir. C eşittir epsilon çarpı S bölü A'dır. Burada bizim epsilonumuz epsilon sıfır çarpı epsilon R çarpı S bölü A olduğunu biliyoruz. Burada bizim epsilon sıfırımız sekiz virgül sekiz yüz elli dört çarpı on üzeri eksi on iki farad bölü metre. Epsilon R'miz birdir. Bizim S'imiz dört santimetre kare. Bunu metreye çevirecek olursak o da dört çarpı on üzeri eksi dört metre yapar. Bunu da bölecek olursak bizim A'mız kaçtı? iki milimetre. Bunu da metreye çevirecek olursak iki çarpı on üzeri eksi üç metredir. Eksi üç metredir. Buradaki cevabımız ise bir virgül yedi bin yedi yüz sekiz pikofarad'dır kapasitemiz. Elektrik yükünü sormuş. Elektrik yükümüz Q'dur bilindiği üzere. Q eşittir C çarpı U. Bu da eşittir C'mizi bulduk zaten. bir virgül yedi bin yedi yüz sekiz çarpı pikofarad olduğu için on üzeri eksi on iki çarpı gerilimimiz ise beş kilovolt, beş çarpı on üzeri üçtür. Bu da sekiz virgül sekiz yüz elli dört nanokulomp yapar. Ardından elektrik alan şiddetini sormuş. Elektrik alan şiddetimiz E'miz yani eşittir. Düzlemsel elektrot sisteminde U bölü A'dır ve her yerde aynıdır bu değer. U bölü A olduğu için beş kilovolt bölü iki çarpı on üzeri eksi bir santim yapıyoruz. Yani değerimiz yirmi beş kilovolt bölü santimetredir. Bunu da metreye çevirecek olursak santimetreden metreye iki sıfır atıyoruz. iki bin beş yüz kilovolt bölü metre metre yapar. Aynen metre yapar. Şimdi elektriksel akı yoğunluğunu bulacak olursak elektriksel akı yoğunluğumuz bizim D'dir. Bu da epsilon çarpı E'dir. Burada epsilonumuz epsilon sıfır çarpı epsilon R olduğunu biliyoruz. Bu da sekiz virgül sekiz yüz elli dört çarpı on üzeri eksi on iki çarpı bir çarpı elektriksel alanımız iki bin beş yüz kilovolt bölü metredir. Bu da on üzeri beş yapar. Bu da yani cevabımız ise iki virgül yüz otuz beş çarpı on üzeri eksi beş kulomb bölü metrekare yapmaktadır. Yüzeysel yük yoğunluğumuz ise Q bölü S''tir. Yani elektrik yükü bölü yüzey alandır. Bu da eşittir. Q'muzu zaten biliyoruz. sekiz virgül sekiz yüz elli dört çarpı on üzeri eksi dokuz nanokulomb olduğu için böyle dört çarpı S'imiz ise dört çarpı on üzeri eksi dört yapar. Santimetre metreye çevirdik. Buradan da iki virgül iki bin yüz otuz beş çarpı on üzeri eksi beş san kulomb bölü metrekare yapmaktadır. Delinme dayanımımız ise E D'miz eşittir otuz kilovolt olduğunda sisteme uygulanabilecek maksimum gerilim. Zaten burada böyle alacak olursak E'yi biliyoruz, A'yı biliyoruz, U'yu bilmiyoruz sadece ne.
Buradan da U D eşittir E D çarpı A diyecek olursak otuz kilovolt bölü santimetre çarpı iki çarpı on üzeri bunu sil, çarpı iki çarpı on üzeri eksi bir santimetre. Bu da eşittir altı kilovolt bizim maksimum gerilimimizdir. Sisteme uygulanabilecek.